Yaşanılabilir bir gelecek için insanlığın temiz enerjiden beklentisi yüksek. Dünya bir yandan enerji krizini aşmaya çalışırken diğer yandan bu alanda yeşil dönüşüm hedeflerini tutturmaya çalışıyor. Nüfus artışı, şehirleşme ve sanayileşme enerji ihtiyacını giderek artırıyor. Bu ihtiyacı karşılarken çevreye zarar veren yöntemlerin yok edilmesi için hedef fosil yakıtların azaltılması. Zira bu iklim değişikliğiyle mücadelede hayati öneme sahip. Ancak enerji krizi fosil yakıtları yeniden öne çıkarıyor. Enerjideki kaygılar çevreci hedefleri olumsuz etkiliyor.
Avrupa Birliği elektrik denklemini daha çok yenilenebilire kaydırmıştı. Yani kömür de biraz erken frene basmış, yenilenebilir kaynaklarda da biraz haddinden fazla gaza basmış. Pandemi döneminde bir arz bolluğu vardı, talep düşmüştü. Dediler ki ya tam tam zamanı artık, bakın petrol fiyatları da zaten çakılmıştı. Petrolün devri bitti, doğalgazın devri bitti. Bundan sonra yeni dönem, yenilenebilir enerjinin dönemi olacak.
Dünya genelinde ekonomilerin yeniden açılmasıyla gelen yoğun talep ve iklim değişikliğiyle birlikte özellikle Avrupa'da kışın havaların daha soğuk geçmesi enerji fiyatlarını tarihi düzeyde yükseltiyor. Ülkeler de çare olarak Paris İklim Anlaşması'na rağmen elektrik üretiminde fosil yakıt kullanımını arttırdı. Bu durum G yirmi ülkelerinin karbon salım miktarlarının iki bin yirmi bir itibariyle yeniden yükselişe geçmesine sebep oldu. Diğer yakıtlara kıyasla kömürde dikkat çekici bir artış var. Avrupa Birliği'nin kömür kaynaklı elektrik üretimi de yüzde iki arttı.
Avrupa merkezli yeşil dönüşüm süreçleri, bu enerji dönüşümü olarak ifade ettiğimiz sürece tam anlamıyla gaz verildi şu son dönemde, pandemiyle birlikte. Ya enerjiyi ben alacağım. Ben büyüme hedeflerimi gerçekleştirmek için param da var. Bu enerjiyi alacağım. E, politikası izleyen bu bağlamda bakın neye yöneldi? Uranyum, kömür ve L N G'ye, doğalgaza, özellikle bu üç kaynağa. E, ki Çin'in elektrik denkleminde yüzde altmış pay e, kömürden.
Tahminler pek çok ülkenin fosil yakıt üretimini iklim krizine karşı belirlenen miktardan iki kat daha fazla artıracağı yönünde. Küresel doğalgaz üretiminde en büyük artışın da önümüzdeki yirmi yılda gerçekleşmesi öngörülüyor.